Azerbaycan Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Haydar Əliyevin doğumunun yüzüncü.
Aygün xanım, sizə, sizin ekibinizə. Bəli, biz çox xoşbəxtik. Biz çox xoşbəxtik ki, o torpaqlara yenidən geri qayıda bildik. Qarabağ həqiqətləri bugün Türkiyədə, Türkiyənin paytaxt torpaqlarımızın, dünyanın gözlərində çəkmisiniz. Xüsusilə bunu belə gözəl, möhtəşəm bir Qarabağ, Azərbaycan xalqının otuz ilə yaxın işğal altında qalmış torpaqlarında.
Mikrofon kapalı mı? Görüntü artık yok.
Bizim şu anda icra ettiğimiz sanatın temelleri ta Rönesans dövründe koyuldu. O yüzden İtalya'ya sık sık giderim. Floransa'da çok tüm o müzeleri, Uffizi'leri, palasları hep dolaşırım, bakarım, öğrenirim. Hep böyle tablolar, "Aa, bu nasıl yapılmış, bunu acaba neyle neyi şey yaptı?" Hep bakarım, öğrenirim. Ee, çünkü e, orası bizim hani bu sanatı yapıyorsan eğer en güzelini ve klasiğini önce bileceksin. İşte Da Vinci'den tutun, Michelangelo'dan tutun, Botticelli'den tutun, Caravaggio'dan, Hamdi Osman'dan tutun. Yani e, ben sanatı sevdiğim için benim için e, yani bir sanat insanı olarak ayrım hiç yapmıyorum. E, sanat sanattır ve bence e, demin de e, güzel bir insanlarla sohbet ederken onlara da onu anlattım. E, Tüm röportajlarda bana soruyorlar çünkü Nigar Hanım acaba vatanseverlik e, biz aşılayabildik mi çocuklarımıza falan. Tabii ki yaptık ama bundan sonra en büyük vazifemiz çocuklarımıza güzel şekilde sanatla sevgi, vatan sevgisini ve vatana olan, toprağına olan düşkünlüğünü sanatla beraberleştirip dünyaya Türk kültürünü tanıtmak lazım. Ee, en son Karabağ Savaşı'ndan sonra yapılan en büyük seri Karabağ e, ithaf edilen e, seri olduğu için e, yeniden profesyonel hayatıma e, ressam olarak onunla döndüm diyebilirim.
Nə çəkək, neyniyək?
Çünkü biliyorsunuz otuz sene boyunca işgalde oldu. yüzde yirmi iki e, toprağımız işgaldeydi Ermenistan tarafından. bir milyon göçmenle beraber maalesef ki otuz sene boyunca Azerbaycan topraklarında, Karabağ bölgesinde inanılmaz bir barbarlık e, söz konusuydu Ermenistan tarafından ve e, bilinçli olarak bizim topraklarımızda bizim e, ecdatlarımızın bize bıraktığı, gelecek nesillere bırakmamız üzere bırakılan miras silinmeye başladı. Şöyle ki yirmi iki müzemiz, dokuz yüz yirmi yedi kütüphanemiz, altmış yedi camiden altmış beş cami tamamen yok edildi. Hayvan barınağı gibi kullanıldı. Güzel ressamlarımızın bize bıraktığı miraslar açık aktarmalarda dünyada Sotheby's gibi açık aktarmalarda satıldı. Ondan sonra ve e, e, bu en büyük dönüm noktasıydı. Bir sanatçıya en büyük darbe ve bir Azerbaycan Türk'üne en büyük darbe e, bu olabilir herhalde. Çünkü kültürel olarak senin mirasın silindiğinde çok ağır bir e, hakaret ve duygudur yaşanması. En büyük ilham kaynağım toprağım, vatanım, milletim ve Türk dünyası diyebilirim. altı Şubat e, deprem, Türkiye kardeş ülkesinde e, olan deprem e, inanılmaz beni sarstı. Tüm e, Azerbaycan ve Türk dünyasını sarstığı gibi. Ve e, bir küçük bir kız çıkarılmıştı e, şeyden, enkazdan. Ve e, ona böyle bir soru soruldu. Beş gün e, nasıl dayandın yemeden içmeden? Beni bir hanımefendi geldi, yedirdi, içirdi demişti ve ben de çok duygulanmıştım. E, sabaha kadar alla prima denilen e, bir e, oturumda yapılan, ıslak üzerinde ıslak denilen alla prima. E, alla prima bir büyük tablo yaptım. bir altmış, yüz, yüz kırk, yüz altmışa. E, büyük bir tabloydu. E, ismini Cahan koydum. Neden? E, çünkü e, o kadının melek olduğunu hani düşünüyoruz. Kendime söz verdim. E, elimde ne kadar imkan varsa e, dünyaya tanıtacağım. Neden? Çünkü burada sadece Azerbaycan ve Karabağ bölgesine yapılan barbarlık değil. Bu bir insanlığa yönelik barbarlık, bu bir e, jenoside. Benim dünyaya vermek istediğim mesaj şu. E, ne olursa olsun maalesef öyle bir dünyada ve zamanda yaşıyoruz ki e, milletler, halklar, ülkeler birbiriyle savaşa girebiliyorlar. Fakat bunlar yapılsa bile bir ülkenin öbür ülkenin kültürel mirasını, tarihi mirasını silmek gibi bir, yani bu insanlığın en son bir şeyidir diye düşünüyorum.
Bu kadar tarihi e, dokümanlar, tarihi kitaplar hepsi silindi. E, o yüzden e, gezdiriyorum ki insanlar görsün ki kültürsel olarak bir e, ülkenin kültürünü ve tarihini dağıtmak büyük bir cinayet diyoruz biz buna. E, Türkiye olarak, Azerbaycan olarak iki kardeş ülke el ele verirsek, e, bu proje gibi daha güzel projeler yaparsak, bunun gibi sergilerle dünyaya çıkıp dünya platformunda biz bunları tanıtsak ve ülkelerimizi dünyaya bu şekilde tanıtırsak, inanın bana en güzel, e, siyasetten de ziyade en güzel işi yaparız yani ülkemizi tanıtmak için. Haydar Aliyev e, çok güzel bir e, miras bıraktığı kelime vardır, çok severim. E, bir milleti dili ve kültürü temsil eder ve tanıtır dünyaya. Ben de Azerbaycan kültürünün ve Türkiye kültürünün, Türk dünyasının kültürünün parçası olmaktan inanılmaz gurur duyuyorum.